Evet. <laughs> Dudak yalamam bittikten sonra
Rujum yok ya, dudağımı sürüyorum. <laughs> Rujum yok ya, dudağımı sürüyorum. Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza mı diyeceğim?
kanala hoş geldin.
<laughs> Kanala hoş geldiniz mi diyeceğim? Tamam neyse hadi başlayalım. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz bugün Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramımızın 100. yılına özel ben de şöyle bir Cumhuriyet kadını makyajı yaptıracağım. Çok güzel bir yerdeyim. Kozyatağı'nda Saniye Arslan kuaförüne geldik. Kuaförüne. <laughs> Biz buraya aslında normalde bir çekim yaptırmaya gelmiştik. Ama sonrasında tanışıp bunu daha profesyonel yapmaya karar verdik. Daha sonrasında böyle de bir video ortaya çıkmış olacak şimdi. Bu konsepte çekmek çok güzel bir fikir oldu bizim için. Nasıl girdi? Böyle olmadı sanki ya. Biz yokuz ya şimdi, garip geldi bana da.
Tek başına.
Of ya. Cumhuriyet'in 100. yılına özel bu makyaj videosunu tabii ki de bizim kanalımız yapacaktı. Tabii ki de bir Cumhuriyet kadını olarak bizler ve sizler, hatta Cumhuriyet insanları da diyebilirim ama daha çok kadınlar izlediği için biz de kadınların el tonu olduğumuz için böyle söylemek istedim. Diğerleri yanlış anlamasın, biliyorum erkek takipçilerimiz de çok fazla. Hadi bakalım, çok uzattım lafı. Bir bakalım nasıl olacak. Ben de şöyle 40'lar 50'ler makyajları bende nasıl duracak hep birlikte izleyelim. Çok keyifli bir video olacağını düşünüyorum. Bol eğlenceli, bol gülmeli. Hadi geçelim. Evet, bugün Özlem bana makyaj yapıyor. Beni bir cumhuriyet kadını yapacak şimdi. Zaten öyleyim de bunu makyaja dök. Bakalım. Bu arada bu fikrin patenti bana ait arkadaşlar. Sakın gidip orada burada cumhuriyet kadını makyajı yaptırdık yazmayın. Bu fikir benim. Bunu da burada beyan ediyorum. Orijinal fikrimdir yani. <laughs> Biz normal bir mahalle kuaförü makyajı çekmek için kuaförler ararken burayla tanıştık. Fiyatları da biraz yüksekti buranın yani, aramızda kalsın da. Sonra ben dedim ki niye yüksek ki bu kadar falan. Şöyle yaptım aslında. Dedim ki bana sordum, fiyatı söyledim. Dedim ki 300 lira mı dedim. Hayır dedi. <laughs> Hani kendi duymak istediğim fiyatı. <laughs> Hayır dedi Saniye Hanım, 300 değil. Ondan sonra işte bizim ürünlerimiz çok kaliteli falan dedi. Şu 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 ürünleri kullanıyoruz dedi. Birazdan gösteririz zaten ürünleri de. Ben de düşünüyorum ki şimdi Allah Allah, sanki ne olacaksa yani, iyi ürün kullansalar ne olacak ki, kesin onlar sahtedir falan diye içimden düşünüyorum şimdi bak fesatlığıma. Ondan sonra neyse geldik, burada tanıştık. Sonra dedik ki o zaman dedi Saniye Hanım size dedi güzel bir makyaj yapalım dedi. Özlem Hanım da dedi ki ben sizi izliyorum. <laughs> Evet.
Sonra öyle öyle şeyler oldu yani arkadaşlar. Kısacası bu videonun arka planı ve geçmişte bu şekilde. Arkadan karga da bağırıyor. Gak.
Dolanıyor orada zaten o.
Onun cevizleri var saksılar.
Saksıların içinde. Ha.
Cevizleri var. Gelip cevizlerini bırakıp gidiyor.
Bu yüzden orada dolanıyor. Yemek deposu bulmuş kendine.
Bazen yoldan geçenlerin kafasına atıyor.
Ay çok korkunç. Ben kargadan korkuyorum.
Benim karga annemle kızımın peşine takılmış.
Ay evet.
Evet.
Kovalamıştı da uçup uçup yavrusunu korumak için.
Heh, evet, bir de birinin şapkasını çalmıştı kimi?
O Sonay'ın, ha Yağmur da o Yağmur.
Yağmur'unki miydi o? Yağmur'undu. Önce kaştan mı başlıyoruz?
Başladı.
Bak bir tek kaşımı oynatabiliyorum.
Ben oynatamıyorum.
<laughs> Benim de boyamadığı kaşımı oynatır.
<laughs>
Muzurluk yayların en belirgin özelliğidir. Değil mi Yeşim abla?
Kesinlikle.
Ay konuşmaya kaydı.
Bence hepsini çekmene gerek yok.
<laughs> Kayda girdik ya, konuşmuyor.
Aynen.
Kesinlikle diyor. Yorum, o güzel eşsiz yorumlarına ne oldu şimdi?
Ay evet. Yeşim Hanım, siz kaydı kapatın bence. Sizi buraya alalım.
<laughs> Konuşamıyor. Buna kamera fobisi deniyor. Arkadaşlar az önce Yeşim abla burçları anlatıyordu. Bir top atayım dedim ama pas attım da vurmuyor. Bu arada üzerime bunu serdi tabii ki. Özlem. Hı. Bunlar artı puan bak.
Ya.
Hemen eksi yazmasın oraya kimse.
Hakikaten çok zor ya. Şuradan görünüyor olmak. <laughs> Buradan çekiliyor olmak.
Tedirgin ediyor insanı.
Çok enteresan. Biraz daha rengini açıyorum.
Kaç senedir bu işi yapıyorsun? Biraz özeline gelelim. Seni deşelim biraz.
Ben evet. Evet. 2003'ten beri bu işin içerisindeyim ama ben sadece makyöz değilim.
10 sene. Hı hı.
Makyaj yapmıyorum. Saç da var bende. Saça da giriyorum. Keyifle okuyacağım.
Tabii 10 senedir böyle kimse seni çekmemişti.
10 senedir.
<laughs> Böyle kamera karşısında.
Hiç yani evet. Ben kendi çapımda böyle eğleniyorum kendi Instagram sayfamda ama bu başka tabii yani. İnsan bir böyle yapıyor.
Ve bizim böyle
Titretiyor. Kızardı iyice ben dokundukça.
ben çok çabuk ya kaşlarımı biraz toparladık da kaşlar tabii ben dokunulunca hemen böyle kıpkırmızı kalıyorum, beyaz ten. Böyle bir dezavantajı var. Yani şey söyleyecektim, kamera fobisi de demeyeyim de bir kameradan dolayı gerginlik oluyor.
Evet. Sonra geçiyordur herhalde.
Sonra geçer ama şimdi birazdan alışırsın geçer.
Ha, birazdan alışırım. Tamam.
<laughs> Yani zor arkadaşlar.
Evet ya.
O yüzden çok fazla yüklenmeyin ya.
Normalde evet.
Bak süngerler hep tek kullanımlık. Ben size yorum yapacağınız yerde ben size söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Evet.
Böyle.
Ona da ihtiyacımız var.
Beyaz sünger görmeyeli ne kadar zaman oldu senin?
Ha evet. <laughs>
<laughs> Süngerler
Ya.
Aleyna doğru söylüyor.
beyazmış.
Sünger beyaz. Şunu şöyle bir ayakkabıya falan sürtelim. Siyah olması lazım bunlar.
<laughs>
Çürümüş, küflü ve parçalanan suratınızda kalıyor diye böyle videolar.
<laughs> Çürümüş. Ay, evet evet. Şöyle suratımda parçalanan şeyler görmem lazımdı benim. Sünger parçacıkları.
Bir şey söyleyeceğim. Buradan çekmemizi ister misin? Yapalım mı böyle?
Olabilir, olur.
Böyle bir şey yapalım mı?
Böyle teklifler benim hoşuma gider. <laughs> Evet.
Evet, yapalım.
Olur. Evet.
Biraz oynayalım. Bir şeylerimiz görünsün.
Bakın.
<laughs>
İşi bilenleri görüyorsunuz arkadaşlar. Senin göz kapağın düşük demiyor da diyor ki çekelim mi buradan? Ben de diyorum ki tamam.
Evet.
<laughs>
Taytlı Cumhuriyet kadını. <laughs>
Bak taytlı Cumhuriyet kadınıyım ha ben. Kırmızı bir elbise giydim. Altına taytım var. <laughs>
Biraz saçı açacağım.
Ne yapalım, hava soğuk arkadaşlar. Bak saçımı da kestirmedim. Onunla ilgili de bir sürprizim var. Onu da burada söylemeyeceğim. O yüzden kestirmedim. Kestireceğim. Bir sebebi var her şeyin. Bak arkadaşlar botoks yaptırmıyorsunuz.
Evet,
Gerek yok. Böyle de gerilebilirsiniz.
bu şey neydi? Kül kedisi miydi o? Gece 12'den sonra şeye dönen.
Evet.
O yüzden geçici botoks. Gece 12'den sonra bitiyor. <laughs> Biz genelde makyajları yapıp ilk önce bağlayıp sonra makyajları yapıyoruz.
Gece 12'ye kadar kaç, kaç beyin hücresi kaybediliyor acaba?
Evet. Eğer düğün sırasında ya da işte gelinin kına sırasında bir tanesi koparsa eyvah.
Ay.
Bir kaşı aşağı düşmüş oluyor.
Eyvah.
Yok, kopmuyor genelde, öyle bir şey olmadı ama bugüne kadar ihtimali var ama.
Onlar asla kopmuyorlar. Ben onlara yemin edebilirim ama ispatlayamam yani.
<laughs>
Kopmuyor, kopmuyor. Onu ben makasla kestirmiştim.
Evet.
Şimdi makyaj yaparken. Allah! Birazdan uyuşunca hissetmeyeceğime inanıyorum.
Evet.
Eyvah.
Evet.
Çok acıtan bir şey gerçekten ya.
Ama işe yarıyor.
Ama bakın. Bak.
Çok işe yarıyor ya.
Hı hı.
İnsanlar boşuna masaya yatmıyor yani.
Arkadaşlar insanlar
Bıçak altına. Gerçekten ya.
gerçekten boşuna bıçak altına yatmıyorlar. Bak sesim nasıl kesildi görüyor musunuz? Acı işte. Acı insanın sesini keser böyle. Acıyı da çeken anlar. Şu işlemin ne kadar acılı olduğunu bilir hanımlar. Allah.
Evet. Şöyle birazcık da yüzünü mü kaldırayım?
Şimdi saçımı da yapacak mısın o zaman Özlem? Sen şimdi benim bir Cumhuriyet kadın saçı yaparsın bana. Madem saç diyorsun ki benim alanım.
Tabii. Evet. Yaparız. Neden yapmayalım?
O bunlar bozar mı o zaman?
Bunları çıkartıp tekrar takarız.
Ne?
Sıkıntı yok.
<laughs> Tekrar mı takar? Tabii canım, hiç sıkıntı yok. O arada ölen hücreler.
Ama saçlarını şey yapmamız lazım. Yıkamamız lazım. Nasıl?
Yıkadım. Ben dün akşam yıkadım. Dedim ki bu işleri yaşıyor. Hemen yıkayıp öyle yaptım. Saçlarım beyaz ve sarılarım Kötü görünüyor olabilir arkadaşlar ama her şey saçın iyi görünmesi demek değildir arkadaşlar. Eğer saçlarınız benim gibi ince telliyse çok sık işlem yaptıramıyorsunuz ne yazık ki.
Hala acıyor mu mesela o çekilen yer yoksa geçiyor mu?
Şu daha iyi çekildi. Şu daha çok acıyor. Şu biraz daha az acıyor şimdi.
Ama diğer kaşım bundan daha kalkık. Yapı olarak da biraz o yüzden çekiştirdim ama.
Onu ben kendimde kaldırabiliyorum ya tek.
<laughs>
Nasıl bir yetenektir? Şunu merak ediyorum. Genelde insanlar beğenmediği, ya makyajı beğenmiyorum diyorlar mı? Mesela makyajda ya da beğenmediği şeyleri söylüyorlar.
Söylüyorlar. Beğenmediği olabiliyor. Tabii beğenmedim diye yani beğenmediklerine yardımcı oluyoruz tekrar. Beğenmeyebiliyorlar.
Genelde ben mesela bu işe girmeden önce böyle susar dururdum şöyle ne yaparlarsa.
Hepsini bir... Evet.
<laughs>
Artık ne çıkar?
Yok artık eskisi gibi değil. Eskiden biz de öyle çalışıyorduk. Ne yaparsak.
Aşağıdan yukarıya fermuarınızı, montunuzu fermuarınızı kapatır gibi yapacaksınız. Böyle ben bütün olumsuzlukları ve bütün kem gözleri, nazarları şimdiden kapatıyorum deyip toplum içine gireceksiniz.
Auranı koruyacaksın.
O zaman size gelen eksi elektrik direkt karşı tarafa geçiyor.
No, yani fermuar varmış gibi mi yapacağız?
İyiymiş.
Aynen.
Hı hı. Böyle kendini koruyormuş gibi.
Montunuzu hayal edip böyle ayağınızdan tepeye kadar kapatıyorum diyorsunuz ve kapatıyorsunuz.
Kapattım. Nazar edemezsiniz.
<laughs>
<laughs> Bundan sonra
Bitiyor yani.
Hop.
koruma fermuarlarımızı çekip gidelim.
<laughs> Mantıklı. Bütün fermuarımı mermuarımı
Kalkan basıyoruz.
Evet.
kapattım.
<laughs> Kalkan bastık.
Kalkan bastım şu an. Makyaj yapmayı seviyor musun? Özlem.
Evet seviyorum. Keyifli geliyor.
Eğlenceli bir iş ya. Yapabilene tabii, ben yapamıyorum. Yani başkasına yapamıyorum.
Tabii herkes kendi yüzünü tanıyor. Kendine göre yapıyor.
Hı hı.
Başkasına daha zor oluyor.
Kendimle ilgili olan tek sorunum şuradaki şu beyaz ya. Başka bir sorunum yok.
Ama ben de başkasına güzel makyaj. İlknur'un nişan makyajını yaptım ya, çok güzel oldu mesela.
Oo Aleyna, artık sen de bu kanalda bir makyaj yaparsın bana.
Arkadaşım. Sana bir makyaj yaparım. Ben İlknur'un mezuniyet makyajını yapmıştım. İşte kuaföre gittik, saçını yaptıracak. Orada da başka bir arkadaşı o kuaförde makyajını yaptırmış. Ha, sonra o makyajı yapan kadın, yok makyajı yapan kadın benim yaptığım makyajı kıskanıp ne var ki sanki ya, ne olmuş ki sanki <laughs> deyip tribe girmişti.
Hı. Sen şimdi böyle iddialı konuştun ya Aleyna. Takipçiler senden makyajı bekleyecek.
Eyvah.
Sen böyle iddialı konuştuğun için de seni öyle bir gömecekler ki görürsün. <laughs>
Hayır.
Aleyna makyaj yapsın diyenler şu an yoruma yazabilir arkadaşlar. Bu arada bence güzel gidiyor makyaj.
Şu an tam Cumhuriyet kadını gibisin. Bak dimdik duruyorsun. <laughs> Dimdik bir Cumhuriyet kadını.
Ben 30 yaşında olduğum için Cumhuriyet kadını makyajını kaldırabileceğimi düşünüyorum. <laughs> O ağırlıktayım bence. Instagram'da komik videolar görünce darladığım biri var mı?
Olmaz mı?
O bir de saatlidir böyle.
Ben mesela Aleyna'ya...
Maçları çeken Saniye Hanım.
<laughs> Gerçekten.
<laughs>
Ben de Aleyna'ya çok yollarım. Bir de izlemiyor diye düşündüğüm için bunu mutlaka izle diye sonradan girip bak bunu yaptım mı <laughs> bu test.
Bunu kesin izle. Ben izliyorum bu arada. Ben izlerim yani.
He.
Evet.
O zaman rahatça içim rahat.
Ben izlerim.
Bazen izlemezsin diye.
Mutlaka izlerim. Yok yok, ben izlerim.
Ben bazen izlemiyorum arkadaşlar. Sonuna kadar izlemiyorum bazen. Sonuna kadar izlemediğini anlaşılan bazı şeyler oluyor mesela.
Evet.
Onu yapıyorum arkadaşlarıma. Bakıyorum kimse sonuna kadar izlemiyor.
Normalde şey yapıyorlar ya, hataları. Kapatıcı üstüne kapatıcı. Bir de fondöteni sürüyor. Kapatıcıyı sürüyor. Sonra bir sürü hata alıyor. Onun üstüne 50 kere daha kapatıcıyla çürümüşsün gibi.
Kapatıcı sürüyor. <laughs> Belki ileride bir şey yaparım. Çektiririm bile.
Ay çok korkunç.
Yani şimdi o görüntüler geldi aklıma da böyle herkes çektiriyor. Kalıyorlar.
Çektirme değil belki ama şurayı aldırabilirsin.
Kaldırın belki bir şey, blefaroplasti.
Sadece o. Yoksa senin düşük, çok düşük değil yani. Orada birazcık.
Seviyorum aslında. Ben gözlerimi çok seviyorum ya.
Çok güzel. Ama şu an o konuyla alakalı konuştuğumuz için öyle söyledim.
Aynen.
Yoksa gayet iyi. Hiç gerek yok.
Aslında böyle gözlere zaten makyaj yapmak bir yetenek, öyle söyleyeyim. Mesela şimdi şu görselde kadın ne kusursuz bir kadın.
Aynen.
Sonuçta bunların da şeyleri oluyor ya, mankenleri. Mesela ünlü make-up artistler şey yapıyormuş, yüz seçiyormuş biliyor musun?
Tabii.
Mesela
Yapmam.
gidip herkes makyaj yaptıramıyor. Herkese yapmıyor. Yapsa da paylaşmıyor mesela.
Hı hı. Tabii.
Bazı yüzler. Rıfat Yüzek bizim videomuzu paylaşmıştı. Düşük gözlerde diye başlayıp. <laughs>
Ders niteliğinde.
Hı hı. Ve işin kötü kısmı neydi biliyor musun? Bizim o videomuzu başka biri, hayır Kübra'nın yeşil makyajı.
Senin yeşil makyaj mıydı o? Hı.
Başka bir sayfa bizim videomuzu paylaşmıştı. Rıfat Yüzak da o sayfanınkini paylaşmıştı ve bizim oradaki emek hırsızlığı
Hı, onun.
Aa, çok kötü.
geçen sene. Evet, bize böyle dadanmışlardı.
Sizin videonuz
Bizim videolarımızı alıp başka sayfa paylaşıyordu. Hepsine ayar verdim. Hepsine. Hepsine kavga ettim. Bizim adımızı etiketleyeceksiniz dedim.
ama
Etiketlemezsen yok. Çünkü biz de o zaman daha yeni büyüyorduk. Bir baktım bizim videomuz 3 milyon izlenmiş. Kızın kanalında, Instagram'ında. Ben daha öyle bir izlenme almadım dedim.
yazık ya.
O zaman tabii yoktu öyle bir milyonluk izlenmemiz yoktu ama şimdi var.
Yazık ya. Sen uğraş, çek, o en kopyala yapıştır.
Dedim ki tamam bunu paylaşabilirsin ama bizi etiketlemelisin yani. Bu sonuçta bizim emeğimiz. Sen bunu görüyorsun ve bunu sen kendi şeyin gibi paylaşıyorsun.
Instagram'ın böyle bir açığı var. Kötü. Böyle engelleştiğimiz sayfalar var. Şimdi biz burada görsele bağlı kalıyoruz arkadaşlar. Gözüme olması gerektiği, yani hem göz yapıma uygun hem de bu görsele yakın bir şey olması gerektiği için bu şekilde yaptık.
Evet.
Şimdi şöyle demeyin diye söylüyorum. Doğru yerden kaldırmadı falan gibi şeyler yazmayın yani. O yüzden söylüyorum. Bu görsel biz Cumhuriyet kadını oluyoruz. 40'lar, 50'ler, 30'lar. Öyle bir makyaj. Öyle düşünün. Özlem'i savunuyorum şu an. <laughs>
Aşk-ı Memnu tekrar çekimleri oldu galiba. Film mi o?
Film.
Film yap.
Başka bir kadro.
Ben hep sonrasını merak etmişimdir.
Evet ya.
Sonra ne oldu?
Ona bir sonra gelmesi lazım.
Değil mi?
Bence Türkiye'de sonu kötü biten bir dizi yaptılar ya. O tuttu işte ya. Olay o bence.
Bence Bihter ölmeyip kaçmış olarak devam edebilir.
Ama bir kitapta ölüyor ya.
Onu başka şey yapacağım. <laughs> Onu ayarlayayım.
<laughs> Her şeyi başka yapıyorlar, onu da yazsınlar.
Paralel evrende Bihter. Bihter'in annesi. İşte Firdevs Hanım.
<laughs> Onlara ne oldu? Behlül'e ne oldu? Değil mi?
Evet.
Adnan ne yaptı?
Var ya şu an öyle bir şey çekilse rekor üstüne
Matmazel'le evlendi.
Evlendi mi?
rekor kırar.
Sadece bir tek bölüm, yani sadece bir tane film çekseler sonunda şunlar olur falan diye. Hepsini toplasalar aynı ekibi. Beşir cennetten <laughs> bir huri bulmuş mesela falan. <laughs> Böyle fantastik bir şey oldu.
Beşir, mutlu.
Böyle Netflix'te bir 10 bölümlük falan böyle dizi tadında böyle güzel olur. Evet. Devam film şeyi güzel olur.
Aşk-ı Memnu After. O kadar ihtiyaçları yok ki buna. <laughs> Hala reytinglere giriyor ya.
Ama izleniyor.
İlginç. Benim kardeşim izliyor mesela, açıyor baştan. Başlıyor, final sahnesini bir daha izliyor.
Sıkıldıkça bir şeylerle uğraşırken açıyorum mesela.
Evet. O işe giderken, gelince, yemek yerken.
Evet. Hem ben seni konuşturuyorum, hem sen kanalizesin, hem orada kamera bizi çekiyor.
Evet.
Kız iyice gerildi burada.
Nasıl?
Ben de gerildim bak.
<laughs> Bak kendim gerildiğim için seni de geldim.
Ama ben gerçekten gerildim. <laughs> Beni saçtan gerildi.
<laughs> Aynen.
Çok ağır makyajlar isteyenler oluyor mu?
Oluyor.
Renkli.
Şöyle. %70 hafif makyaj ama ağır makyaj isteyenler de oluyor. Böyle koyu makyajlarla.
Şey, bana bir Bülent Ersoy makyajı.
Ağır deyince akla gelen ilk. Peki renkli istiyorlar mı? Yoksa genelde nude tonlarda yeşil falan şöyle.
Genelde nude ama yeni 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 böyle yeni yeni başladılar.
Yeşilli morlu. Bizim izliyorsunuz kız?
Hı hı.
Yoksa oradan mı istiyorsunuz?
Kirpiklerim ne kadar güzel.
Orayı sesli söyle falan dermiş. <laughs>
Kirpiklerin ne kadar güzel.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Gülme bulaşacak, gülme.
Gülmeye başlayınca da bütün üstüne bak. Kirpiklerim hacimsiz ama kıvrık ve uzun.
Ama çok güzel, evet.
<laughs> İnce telli kirpiklerim var.
Saniye Hanım şu an kendini
<laughs> Saniye Hanım bana Japon yapıştırıcısı taş yapıştırmışlardı biliyor musun?
Nereye?
Sizin böyle hizmetleriniz var mı? <laughs>
Hayır. Japon yapıştırıcısı olur mu ya? Deriye zarar verir.
Evet.
Fondötenin üstünden de Allah'tan, yoksa benim cildim hemen zarar görürdü aslında, görmedi.
Ama şuraya parmağımı.
Kirpiklerimizi taktık. Ama bunu tabii rime edeceğiz. Bu hidrofacial yaptılar. Ben de yaptılar, Kübra da yaptılar. Sen Kübra'nın yüzü şerit şerit. O vakumun etkisiyle boynu, yüzü, alnı, her yeri ama bak yüzün her, hani bir bölgesi olsa anlayacağım.
Aa, fazla. Fazla vakum olmuş ya.
Dedim ki hanımefendi dedim, biz bunu nasıl takipçilerimize önerebiliriz? Tabii ki önermedik. Bir de kadın da bizi sildi. Niye siliyorsun? Niye siliyorsun?
Ne morattı?
Ay. Niye siliyorsun yani? Kuaförler, şimdi biz 200'e yakın video çektik. Bunu ne söyleyebilirim? %90'ı belki de daha fazladır. Sim. Hemen böyle bir sim uzatıyorlar falan. Ben de videoda
Bu böyle sim de yok ama
Hemen sim. Hangisini yapsam?
yine ahlaksız bir sim teklifi aldık arkadaşlar falan diyorum yani.
Sim. <laughs> Evet, sim. Hangisini?
Sim. Sürekli sim.
Hemen.
<laughs> Göz kapağına bir sim koyayım, bir sim koyayım. Makyaj oluyor bambaşka bir şey. Ben de seviyorum bir göz kapaklarımda sim. Ekstra uygulamam ama simli farlarım vardır da. Ama her şeyde mat bir makyaj yaptırıyoruz, sim koyacağım diyor.
Makyaj çok güzel oldu.
Kim yaptı?
Evet.
Evet, evet.
Ben yaptım.
<laughs> Seni evetçi olarak evet dediniz.
Evet.
Evet hayır oynasak sen ne kaybedersin?
Ben sürekli kaybederim.
Sen kesin kaybedersin hemen.
Sürekli.
Nasıl bir yokluksa hepsi evet.
Evet.
Evet, her şeye evet.
Evet, evet.
<laughs>
Evet, evet. Evet. Ona da evet.
Güzel şey olurmuş senden böyle insan kaynakları falan, ne bileyim böyle halkla ilişkiler, diyaloglar hemen evet.
Bitti sonuç.
<laughs> Biri seninle kavga edemez bence. Yani evet.
Edemiyorlar zaten.
<laughs>
Gerçekten edemiyorlar. Evet, öyle mi? Tamam. Evet, tamam. Sen haklısın. <laughs> Ya bu nedir ya? İçim evet kaynıyor.
Belki bu mesleğin getirdiği bir şey mi acaba? Müşteri her zaman haklıdır gibi bir şey mi acaba? Evet, evet.
Hayır ya.
Hayır, nasıl yani?
<laughs> Hayır ya.
Hayır ya. Her zaman haklılar da. Evet dememde onunla alakası yok. Şu an alakası yok.
Burada küpesine dikkat etmemiştim. İnci küpe takıyormuş. Ben dedim ki o zamanlarda inci takılıyordu. İnci takayım dedim.
Hmm.
Şimdi fark ettim az önce ki gerçekten o da inci küpe takmış. <laughs> Ne kadar doğru bir var şeyde bulmuş.
Hmm.
Aslında benim şey vardı, mavi lenslerim vardı ya.
Ay ne güzel olurdu. İyi.
Ya ben
Olsun, göz rengi önemli değil ki.
Dün kendimde değildim. <laughs>
Kırmızı. Devam ediyorum.
Ruja mı geçtik? Hı. Eleştiriye açık olmak o kadar önemli bir şey ki.
Evet, kendini geliştirirsin.
Çok önemli bir şey. Bu herkes öyle değil çünkü çok gördüm.
Ben keyifle okuyacağım hepsini.
<laughs> Ruj sürerken gülesim geliyor. Şimdi bana kırmızı ruj yakışmıyor diyenler bir sussun izlesin bakayım. Genelde süremedikleri için bana o yüzden öyle söylüyorlar.
Bir sürseydim de <laughs> sonra söyleseydim.
Ama <laughs> ha evet.
Oldu. Bir sürseydim.
Özlem'in adına ben iddialı konuştum arkadaşlar.
<laughs>
Ona güvenmiyorum. Bu göz makyajını yapan ruju sürer yani.
Ya teşekkür ederim.
Hayır benim karnım niye böyle nefret ediyorum böyle oluyor.
Sen acıktın mı acaba ya? Bir şeyler getireyim sana.
Hayır hayır ya. Hayır Melih'le olan çekimde de öyle olmuştu ya.
Tost yer misin? Doğru söyle.
Bağır bağır bağır. Ay.
Ama ben duymuyorum.
<laughs> Mesela.
Ben hiç duymadım.
Hayır sen duymuyorsun da ben niye sanki böyle açlıktan ölüyormuşum gibi karnım gurulduyor anlamıyorum.
Bak gerçekten tost getireyim.
Ben sadece stresli günler geçiriyorum. O yüzden <laughs> galiba.
Mide bir sıkıntı.
Benim hemen vurdum. Duydun mu?
Evet. Tamam, az kaldı.
<laughs>
Evet.
Çok az kaldı, bitiyor.
Ben de duydum.
<laughs> Onu konuştu.
Kuyruklu yıldız gibiydi.
Konuştu resmen.
Şöyle kaydı.
Hadi artık diyor, hadi.
Ya Allah Allah. O gün de guruldamıştı işte.
Tamam.
O gün de stresli bir gündü. Hatırlıyorsun?
O gün
Tamam, sakin. Lütfen. Az kaldı.
Yemin ederim başıma bu niye geliyor? <laughs>
Tamam.
Niye böyle oldu şimdi anlamıyorum.
Ya.
Hayır ben bir de 13 kilo verdim biliyor musun?
mikrofon takayım mı? İster misin?
Açlık da hissetmiyorum yani artık. <laughs> Ama
Ya o konuşmak istiyor.
Bence oraya direkt mikrofon takalım.
Yani içine attıklarını konuşmak istiyor.
evet evet evet.
İzin ver çıksın.
Bugün kanlı ay tutulması olduğu için.
<laughs> Strese girdi.
Hayır, pozitif, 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 pozitif.
Yeşim abla kanlı ay tutulması karın gurultusuna sebep oluyor mu ya? Kanlı ay tutulması karın gurultusuna sebep oluyor mu?
Her şeye sebep olur. Bunun etkisi de 4-5 ay sürecek zaten.
Yarın mı? Aa, saçlarına bir gözüm. <laughs> Benim gülüm. Hı hı.
Finalleyelim mi?
Evet, makyajı bitirdik mi şimdi?
Sabitleyici de sıkabilir miyim?
Ona da bir sorun. Ona da bir sorun.
Finalli müjdemi istiyorum. <laughs> Final. <laughs>
Karnım <laughs> diyor ki tamam.
Ben seni önceden alıştırırım.
Makyajımız bitti. Şimdi şöyle bir kıyafet, bir de saçı düzeltip gelelim bakalım nasıl olmuş Cumhuriyet kadını Tuğba.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Cumhuriyet Kadını makyajım bitti. Bu benim hayalimdi. Böyle bir makyajın altına imza attıkları için Saniye Hanım ve Özlem Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Duygulandım. <laughs> Çok güzel oldu. Bunu alelade bir yerde yaptıramazdım bu makyajı ve bu konsepti. Çok içime sindi her şey. Ufak tefek hatalar olabilir. Onları lütfen görmeyelim. <laughs> Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Size de çok tesadüfen tanıştık ama <laughs> çok güzel oldu.
Biz de çok, evet. <laughs> Ben de iyi ki tanıdım.
İyi ki tanıdım sizi. Çok teşekkür ederim.
Çok şanslı hissediyorum kendimi bu konuda. Hayalini de gerçekleştirmiş olmak da bizim için çok güzel bir şey.
Evet.
Her kadının bir hayali vardır muhakkak.
Evet.
Sevindim. <laughs>
Özlem zaten var ya <laughs>
Çok
Zorla.
harika harika yani.
eğlenerek.
Nasıl anlatayım bu makyajı bana yüzüme göre gözüme göre yapması, saç keza ve hızlıca yani öyle çok da zaman almadı yani, çok yetenekli gerçekten.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bunu söylemek belki bana düşmez senin profesyonelliğinde ama gerçekten çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Sana da çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, o zaman ben birkaç bir şey söyleyeyim. Şöyle yaklaşayım. Cumhuriyetimizin 100. yılında güçlü kadınlar olarak, özgür kadınlar olarak her zaman birbirimizin yanında ve arkasında durduğumuz nice yıl... <laughs> Duygulandım. <laughs> Nice yıllarımız olsun inşallah. Bağımsızlığımızın altında bayrağımızın göklerde dalgalandığı her günde hep birlikte olalım. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Siz izlediğiniz için ben çekmeye devam edeceğim. Hoşça kalın. <laughs>
Yarım kalan sigara, boş şişeyle yan.